Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Denenmemişler serisinin yeni bölümünde sizler için orta koridorda Master Yi oynuyorum arkadaşlar. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Bunu isteyen arkadaşın yorumunu ben üst tarafa koymuşumdur. Sizler de üst taraftan görüyorsunuzdur. Birazcık destanvari olmuş. Ben hemen özet geçeyim. Arkadaş orta koridorda e, değişen eşyalarla birlikte Master Yi'yi oynamamızı istemiş. Değişen eşyalardan kastı ne? Mahvolmuş Kralın Kılıcı, ölümün dansı, bu gibi eşyaları almak şu an için önceliğim. Yani o iki eşyayı tamamlamadan önce oyun bitsin istemiyorum. Ee, o yüzden mümkün mertebe tamamlamamız öncelik bu noktada. Darius bir sıçra atacak mı? Atmasın bence. Bu adamın E'si vardır. Kaçar. Tamamdır. Salalım burayı. Bizimkiler red'e çökerler derken Urgot da buralarda. Kırmızıdan başlayacak. Try. Karşımızda Veigar var. Sıkıntı mı matchup? Neden sıkıntı? Adamın E yeteneği var. Bizi rahat bir şekilde engelleyebiliyor. Hani yavaşlatma etkisi falan olsa bir nebze de olsa tutarsınız ama e, direkt garanti kitle kontrol olunca tutması pek mümkün olmuyor. Cevap vermesi pek kolay olmayacaktır. Try'in olmadığını görsem Veigar'ın üstüne koşarım. Benim otomatik vuruş hasarım çok fazla olduğu için Veigar'a karşı e, güçlü olabiliyorum. Tabii dikkatli oynamamız lazım. Eğer adamla yakın menzilde dövüşürsem ve E yeteneğini Q'muzla dodge'layabilirsek rahat bir şekilde kazanırız. Ama daha dodge'layamazsak birazcık sıkıntı bizim için. İyi, Veigar gitmiyor oraya doğru. Bu arada arkadaşlar sizler de bu seride yer alabiliyorsunuz. Bu seride yer almak için yapmanız gereken şey çok basit. İstediğiniz bir karakteri, istediğiniz ürünlerle, istediğiniz spelllerle, istediğiniz build'le yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de bir sonraki denenmemişler videosunda çekiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi yapmanız gereken şey oldukça basit. Şimdi bu adam elektrik verle oynuyor. Şu dakikalarda aslında ben bu adamın üstüne gitsem bana pek bir şey yapamaz. Güzel. Elektrik veri patladı ya. Şöyle W'mu açacağım. Burada olası bir baskın falan yersek adama cevap verebilelim. Ya sıçraya atmayacaktık. Neyse, güzel güzel. Okey, problem yok. Şimdi çift spellimiz yok. Orada engage'i yaparım, hasarımı çıkartırım diye düşünüyordum. Keşke hiç tutuşturu atmasaydım. Tutuşturu atınca devam edesim geldi ama dert değil, en azından gücümüzü görmüş olduk. Ee, Veigar üç level olmasaydı bir kere daha deneyecektim üstüne. Bu arada oyunun en değerli kostümüyle oynuyorum. Suikastçı Master Yi. <laughs> Kesinlikle üzerine kostüm yok. Şöyle canımızı bir dolduralım. Sen de kıskan orada dolduramıyorsun diye. Çok fazla minyon var. Bu kadar minyon olmasa kesinlikle savaşırım dediğim gibi ama çok çok fazla minyon var. Bunları kaybetmeyelim. Minyonların hasarını da kafamıza yemeyelim.
Bu benden.
İlk kan döküldü. Bir rakip
Artık oto atak atma yeter yani. Şu an bir fight forcelamam lazım bu adama karşıya.
takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Çok sinirimi bozuyor ya. Hitbox'ıma bir türlü girmiyor. Böyle tam ucunda duruyor Q'mun. Kafasına atlayamıyorum direkt. Build'imizde bu arada off-tank eşyalar da olmasını istemiş. Tabi oyun o kadar uzun sürerse onları da alacağım. Hani Randuin'dir, e, ruh gömleğidir. Bunları da tercih edeceğiz. Bu adamı altı olmadan kesmek lazım ya. altı olduktan sonra direkt all-in yapabiliyor. De benim vision almam lazım. Try sağdan soldan çıkarsa başımıza bela olabilir. Twitch buraya doğru yanaşıyor. Dalalım buna. Öldün sen. Neyse güzel. Tutuştuğunu falan da kullandı burada. Ee, o okeydi de Twitch'in ölmesi de biraz ters oldu. Tahmin ettiğimden çok çok daha fazla hasar çıkardı burada. Try üç level. İyi, Twitch de üç levelmiş. Bizim de ultimiz açıldı. Burayı salabilirim. Burada yapacak bir şeyim kalmadı artık. Sık sık bot lane'e rotasyon yapacağım. Veigar benim kadar hızlı bir karakter değil. Bu rotasyonları arttırmam lazım. Veigar cevap veremesin. E, sadece burada minyon dalgasını tutmakla uğraşsın. Biz de burada avantaj elde edelim. Çizmemizi de alalım. Pink ward'umuzu da alalım.
Kırılmış bir zihin taşı bir.
Doldurulabilir iksir beklemeyeceğim. Try şu an koridor minyonu alıyor. Çok büyük tecrübe avantajı elde etti. Altın avantajı elde etti Twitch'e göre. Biraz sonra bizim de sıçramız gelecek. Bu adamın da sıçrasının olmadığını unutmayalım. Bot lane ne alemde? Farm olarak üstünler. İki skorda Morgana da kalmış. Dert değil. Veigar altı.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Burada Veigar'ı fight'a çekebilirim ya.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip ikiledi.
Üstüne gitsem keser miyiz?
Güzel. Güzel. İyi, burada elimizin altına bir tane skor gelmiş olması güzel oldu. Q'mu özellikle kullanmadım. Hani bir fight çıkar burada, bir şeyler yaparız diye. Veigar'ın da üzerine atılmak istiyorum. Can barı çok az. Ee, hazır elinin altında sıçrası da yokken bir tur kesmemiz lazım. Kamyon minyonlu oluyorum. Öyle bir hitbox'ta ki bak. Hani tam Q'mun ucunda gelse direkt düşüyor. De yedi level oldu, inanılmaz. Güzel. Aldım da çıktım temiz. Üzülürdüm burada ama Veigar'a bir tane skor verdik. Veigar'ın da sıçrasını aldık. Şimdi şuradan şu parçayı tamamlayalım. Peşine iki tane de şundan alalım. Okey durumdayım. Bu şekilde güçlenmeye devam edeceğiz. Darius'umuz da okey durumda. Bot lane birazcık sıkıntı duruyor. Tristana'da demin skor yoktu. O da almış. Ah güzel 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 güzel. Buraya kadar altın iyi. Benim mahvolmuşu bitirmeye ihtiyacım var sadece. O bittikten sonra beni kesinlikle tutamıyorlar. Orta koridorda çok fazla minyon dalgası varken ben de bir bot lane'e koşayım. Hazır ultimiz de geldi. Bilge Waterpalamız da var. Rakibi yavaşlatır keseriz de. Twitch'in beni beklemesi lazımdı ya. Tamamdır. Try beş levelsin. Seninle bir savaşsak mı? Veigar gözükmüyor. Buraya gelebilir. Özellikle bu arada skoru adama bıraktım. Hemen pinkledi çık diye. Almak isterdim yani. O skoru benim almam çok güzel olurdu. Veigar nerede ya? Hala gelmedi koridora. Güzel.
Kule var ya. Canımı çok sıktın kule ya. Neyse bu adamın tutuşturunu aldık. Minyon kaybettiğimde kaldım. Adam bize karşı farmda çok üstünleşti. Şurada pink ward varken Twitch'in gelmemesi lazımdı. Çok göstere göstere geldi. Bizimki savaşırsa ölür bu arada. Gitme gitme gitme, keser. Ultisi var bu adamın. Çizmemizi tamamlayalım. Pink ward'umuzu alalım. Veigar'ın hasarı çok fazla ya. Gereğinden fazla. Gerçi bizde de büyü direnci yok hani, o açıdan da düşünmemiz lazım. Büyü direncim olsa gene eyvallah. Trist'in canı çok azmış. Twitch giderse toplayabilir. Morgana bu arada kefaret bitirmeyi tercih etmiş. Abi
Sana yolu göster.
çok kötü oynadılar orayı. Burada fight yapamayacağız ya. Botun gelmesi lazım. Ya bir tane skor kaptık orada. Jinx tehlikeli sularda. Dikkat et işte yani, niye buradasın ki? Herkesten önce gidiyorsun. Ah.
Kılıç ve
Bunu keseriz bu arada Twitch gelirse. Güzel güzel güzel. Dert değil. Ben yetişemedim. Hitbox'ımdan çok uzaktaydı. Şu tower'a bir vuralım birlikte. Bota tekrar koşacağım. Ultim geldi. Değerlendirmem lazım pozisyonu. E, ve bu adamlar çok ilerideler. Geri çıkacaklardır. Tamamdır. Onları geri yolladık. Bak şu geliyor bu arada. Aa, adam var.
Güzel. Morgana'nın Q'su benim içimden mi geçti, bana mı öyle geldi? Veigar geliyor.
Odaklanmış bir zihin dener.
Sıçra atabilir. Saldım direkt sıçrayı. Hiç hiç burada şey yapamam yani. Riske atamam kendime. Mahvolmuşum bitti. yedi kilimiz oldu. Felaket derecede güçlüyüm. Ee, Twitch'imiz şu an çok iyi durumda. Güzel rotasyon yapıyor. Beklediğimden daha iyi. Mahvolmuşumu aldım. Sırada ölümün dansı var. Burada büyü direncine falan yatırım yapacağız. Can çalmamız bayağı bir tavan yapacak. Eşya güçlü. Tanklaşmamız adına da iyi. Karşıda en büyük tehdit bence Veigar. Herkesten ziyade. otuz milyon fark attı. Dert değil. Kapatırız. Bizim e, minyon biçme kabiliyetimiz yüksek. Karakterimiz bu konuda güçlü. Dediğim gibi çok fazla fight forceladığımız için minyon biçmedik. Burada rakiple çatışmaya daha fazla özen gösterdik. Kaç stack'in var senin? yüz dört. Can sıkıcı bir durum tabi. Güzel. Bot lane'den artık iki ve ikide skor sesleri geliyor. Tray'ı botta gördük. Güzel. Tek komboyla adamın canı. Ki bir de orada mahvolmuş da bastım da. Tamamdır. Burayı gayet iyi bir şekilde itmeyi başardık. Tapa gidersek Urgot'u keseriz bence. Geldim buna.
Gücünü doğru mu?
Güzel. Veigar da yok. Veigar da muhtemelen bot lane'e doğru koşuyor.
Seriye bağladı. Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Twitch çok ileridesin. Sana doğru gelecek bu adam. Güzel. Top lane'de alamet de geldi. Hmm, Veigar base'e gitmiş. Peki. Aman yetenek spamlı aman. Luden tamamlamış. Çok dert değil. Ee, hani şurada bir ordu kalkanını aldığımda zaten çok rahat edecek benim karakterim. Beklediğim şey o ordu kalkanını alabilmek.
Şuradan şu arkadaşımızı alalım. Bir tane daha uzun kılıç alalım. Bir tane daha pink ward alalım. Devam edelim hayatımıza. Bu dağ ejderini mutlaka almamız lazım. Tanklaşmamız gerekiyor bu oyun. Rakip takıma bırakamayız bu ejderi. Özellikle ee, Veigar'ın falan ölmeye gibi durum var. Güzel. Adam çarpını da kullandı.
Sana yolu göstereceğim.
Öyle bir yere açtı ki yeteneğini. Neyse dert değil. Sadece mahvolmuşumuz bekleme süresine girdi o kadar. Veigar bu arada bot lane'e koşmuş. Lulu'yla Jinx'in dikkat etmesi lazım. Burada fight çıkarsa savaşırız bence. Lulu falan var yanımızda. Bana buraya yardım yok mu?
Mutluluk benden sorumlu.
Direkt herhalde mid'e doğru koştular aynen. Öldü bizimki. Yanlış görmediysem Veigar orada sıçra da attı. Geliyorum.
Zaferi ancak
Burası fight için çok tehlikeli. Ben saldım seni. Bu adam da buraya pink ward bırakmış orada. Koridor tutmaya çalışacağım. Yapabileceğim tek şey bu. Ee, bot lane buraya yakınlaşırsa güzel olur. Yoksa biz burada kuleyi kaybedeceğiz. Adamda mavi falan var. Saldım ya burayı. Yapacak bir şey yok. Abi sen şaka yapıyorsun ya. Neyse Twitch kesti. Asist alamadık ondan sadece. Bunu da keser aslında. Bu adamda sıçra yok. Ya orada duvarına çarpmam diyordum. Aslında çok kısa bir süre zarfı var o arada. Ama yine de duvarına çarptık. Tamam bizimki kesti. Tutuştur da bıraktı adam. Peki. Şuradan ölümün dansının şu parçasını alalım. Bekleme süresinde azalmaya da gideceğim. Oradan da bir yüzde onluk bekleme süresinde azalma gelsin. Q yeteneğimi ne kadar sık kullanırsam benim için o kadar kârdır. İkinci olarak aslında matchup'ta W fulllemek daha iyi olabilirdi ya.
Hadi başlayalım.
Şuna bak. Adam bize minyon farkı attı deli gibi. Twitch Reports. Bilerek besleme, kill çalma. Ne alaka? Adam gayet güzel oynadı bence. Bu oyunu ayakta tutan Twitch'ti yani.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Bu arada arkadaşlar bu seride yaptığımız şeyleri sizler dereceli oyunda denemiyorsunuz. Hani ben sizler için, merak eden arkadaşlar için çekiyorum. Dediğim gibi e, sizlerin yapması aynı sonucu vermeyebilir. Kaybetme ihtimaliniz artabilir. Veigar bir iki skor daha aldı.
Doğru yönlendir.
Totem olan yere geldim. Totem mi attım? Twitch buraya gelse keseriz. E fightlamayacağız mı? <laughs> Ağlayacağım. Neyse sıçramız var. Sıçra engage yaparız gerekirse. Şu an cıvalı kuşak almayı çok isterdim ama işte bu build'imizde yok. Kostümün güzelliğine bak be. Map'te görüşe ihtiyacımız var. De bekliyorlar burada. Gitme gitme bak. Göre göre ölecek, yakalanacak, bitecek işi. Güzel, teki sattı. Güzel. Bizim takım yargı dağıtıyor. Veigar ne tarafa doğru kaçtın?
Odaklanmış bir zihin sonsuz
Ya bak bir de aradan geldi çöktü ya. Atamadım. Oh. O skoru alamasaydım çok üzülürdüm gerçekten. O sıçrayı attıktan sonra alamasaydım çok üzülürdüm. Ya senin ultin nasıl duruyor? Biraz önceki fight'ta bu adam ultisini basmadı mı ya? Ah. <laughs> Darius da yakalandı arada. Bu da Fear yedi, kaçamayacak. Lulu sen kaç. Şu eşyanın bitmesine de çok az kaldı. Sen bir gel. İyi, amacımızı tamamlamış olduk. En azından ölümün dansını da bu noktada bitirebileceğiz. Bu arada Bulut Ejderi öncesi bu fight pek hoş olmadı ama Allah'tan Twitch doğdu. Şu adamda ulti yok. Bu adamda ulti yok. Bunları harcamış olmaları güzel. Benim ölümün dansı da bitti. Bakalım yeni ölümün dansı ile birlikte ne kadar etkili olacak Master.
Öfke yenilgi getirir.
Oraya gidene kadar bizim ulti de gelmiş olur herhalde. Trist'i top lane'de gördük. Gel.
Abi nasıl basamadım? Neyine ölüyorum ki ben bunun? Tristana nereden vurdu? Ha bana vurmamış. Tamam. Twitch'e vurmuş. Abi tek yedim. Arada tek yedim. Veigar vurmuş bana aradan. Hadi Darius bir kes onu da asist alalım ya. Ultisi de var da çok yavaş kaldı. Gittim. Öldüm ya orada. Şimdi Guinsoo başlayacağız. Sıradaki eşyamız Guinsoo. Guinsoo bittikten sonra Sterak alacağız. Ardından e, Randuin'dir, işte ruh gömleğidir ki ruh gömleği alacağım. Aklımda direkt ruh gömleği almak var. Yapıştıracağım ruh gömleğini, ölmeyelim.
Sana yolu göstereceğim.
Gittim bedava öldüm ya. Adamın kafasına Q attım. Zaten o ilk engage'imle birlikte yediğim hasarı görmüşsünüzdür. Benim can barı deli gibi düştü. Peşine ikinci bir Q'yu da atmaya fırsat bulabildim ama yetmedi. Tra'ya da özellikle Q atmak istemedim. Zaten ölecekti adam. Veigar'ın Zhonya'sı da işleri bozdu orada. Geliyorum buna. Oh be. Öldüm. Ah. Güzel. Bunu da keserler. Twitch'in range'i bu arada bayağı artmış. Güzel Jinx'ten. Sen neredesin? Sen de gel buraya. iki yüz otuz yedi stack. Veigar biraz önce sadece bize Q attı. W'sunu yemedik herhalde değil mi? Yo, altmış karanlık maddeydi. Yemişiz onda. sekiz yüz otuz. Urgot da beni çok rahat eritebiliyor. Hani üzerimizde yüz sekiz armor falan var ama Urgot da karabaltası sayesinde bayağı can yakıyor. Bir de üzerine şu eşyayı almış, dikenli yelek. E şu da bizim saldırı hızımızı kısıyor zaten ona vurdukça. Neyse dert değil, en azından takımda carry'leyebilecek iki kişi daha var. Jinx ve Twitch var. Sorun olmuyor. Şuradan birazcık kaynak toplayalım ama bizimkiler tamam koşuyorlar. Direkt burada Fight Force diyeceğiz, anlaşıldı.
Gerçek bir
Veigar'ın Zhonya'sı bitmeden Veigar'ı bir tur kesmek lazım. O zaten oyunu bitirecek hamle olur bence. Neyse, Jinx bir kırmızıyı alsın. Gerçi Jinx'siz de savaşırız herhalde. Tristana alır yok şu an. Morgana da Zhonya bitirmiş.
Bitmesine izin ver.
Burada Vision var. Geçmem oradan. Kafamıza bir yetenek yesek zaten can kalmıyor bizde.
Hadi başlayalım.
Geldim ya, şunu bir keselim. Güzel, tutuşturları mutuşturları hep topladık. İyi, Veigar'ın orada E yeteneğini kullanmış olması direkt olayı bitirdi. Bu arada Urgot'tan bir ulti yersem ölürüm muhtemelen. Güzel, İnhi de geliyor. Ultisi yok muydu o adamın ya? Güzel. O da öldü. Veigar doğdu. Savunmaya gelecek mi? Tamam, bence devam etmesek iyi ya. Alacağımızı aldık. Ben top lane'e koşarım. Şu top kuleyi de alırız. yirmi skor katkımız olmuş. Güzel.
Kolla kendini.
Tamam, beni burada tutacaklar. Redleri duruyor mu? Güzel duruyor. Bir de aradan bulut ejderi aldık mı mis gibi olur. Şuna bak, yirmi yedi dakikada yüz milyon kestik ya. Tamamdır. Base vakti. Bizimkiler de burada bulut ejderini aldılar. Bizim guinsoo bitti. Artık peşine tanklaşmak istiyorum yani. Şuradan can eşyamızı alalım. İlerleyelim. iki K'ya ulaştık. Sterak gelirse tek yemeyeceğiz Veigar'dan. Kalkan patlayacak. Bu sayede en azından ee, <laughs> birazcık daha etkimiz olur. Aa, yakalandı, geçmiş olsun. Gene de kesti adama. Vallahi gene de kesti aradan. Twitch vuruyor ya. Jinx ultisi aga be. İkiz gölge almış Morgana'da. E ben gelir şimdi toplarım orayı.
Kesti Jinx ya. Helal be. Aradan çok güzel aldı. G G. Arkadaşlar orta koridorda Master Yi'de bu şekilde, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.